Mahkemede delil olarak sunulan konulardan birisi olması hasebiyle Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu konuşmasını, Ekrem İmamoğlu olan konuşmasının medya verilmesinin temelinde, sosyal medya düşmesinin temelinde aslında mahkemedeki bu delilin çürütülmesi adımı var, beklentisi var. İşin ilginç tarafı bu meseleyi sosyal medyada duyurmak için tercih edilen yöntem de çok ilginç. Bakın bugün Türkiye'de demokratik ve yerli ve milli siyaseti yaptığı ifade edilen Cumhuriyet Halk Partisi'nin 15 Temmuz darbe girişiminde Türkiye'nin demokrasi ipoteğine, milli iradesine pranga vurmak isteyen bir terör örgütünün mensubu olan ve Almanya'da yaşayan ve aranan bir isim olan bir gazetecinin, ben ismini dahi zikretmek istemiyorum, o gazetecinin hesabından yayınlanmış olması da aslında buradaki beklentinin kime hizmet ettiğinin net olarak delil olarak karşımıza duruyor. Bugünkü görüşmeye gelince aslında bugünkü görüşme 4 saat gibi görünse bile normalde çok uzun bir süre değil. Neden derseniz bakın Kılıçdaroğlu sadece İmamoğlu ile bu görüşmeyi yapmadı. Aynı zamanda yine Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da ağırlıklı İstanbul olmak üzere ilçe belediye başkanları, İstanbul Taşra'dan da var, belediye başkanlarının da olduğu bir görüşme gerçekleştiriyor.
Evet.
Yani saat evet
Aykut Erdoğdu, Utku Caner Çaykara, Hakan Bahçetepe, Oya Tekin, Rıza Akpolat, Ahmet Özer, Resul Ekrem Şahan'ın da görüşüldüğü bilgisi var. Evet.
8 artı 1 yani 9 ki Ekrem İmamoğlu ile beraber 9 kişili bir görüşme gerçekleştiriyor. Dolayısıyla bu görüşmenin Sayın İmamoğlu'ndan talebin gelmesinin temelinde de aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu anlamda kurultayla ilgili olan kararın Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut şu anki yönetiminin tasfiye edilmesini önleyecek şekilde bir adım atmasıyla ilgili beklenti olduğunu ben ifade etmek istiyorum. Yani dolayısıyla her ne kadar bu konuda basına veya kamuoyuna bir açıklama yapılmamış olsa bile ki kaldı ki şunu ifade etmelerini beklemiyorum zaten. Ya biz bugün Sayın İmamoğlu'yla sadece belediyelerimize karşı yapılan operasyonlar ve tutuklamalarla ilgili değil ama aynı zamanda kurultayda benim vermem gereken ifadenin şekli üzerinde de bir konuşma yaptık. Benden böyle bir talepler oldu şeklinde bir ifadeyi duymamızı ben pek beklemiyorum. Böyle bir ifadenin olması zaten mümkün değil. Ancak şunu ben ifade etmem gerekir ki aslında bu Türk kamuoyu için bir fırsat. Neden bir fırsat? Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında Türk demokrasisine karşı nasıl bir tutum içerisinde oldukları, yerli ve milli siyasi anlayışa, milli iradeye karşı olan saygılarının ve beklentilerinin nerede olduğunun da bir göstergesi bu. Halkın beklentilerini hiçe sayan, kendi seçmenlerinin dahi beklentilerini hiçe sayarak